Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Bizlere imanı lütfeden, günah işlediğimizde rahmetiyle muamele eden, kainatın sahibi Yüce Mevla'ya sonsuz defa hamdü senalar olsun. Alemlerin efendisi, kainatın sultanı, peygamberlerin imamı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama ve her sözlerine anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyen güzide dostlarına, salihlere salat ve selam olsun. Rabbim bizi bu dünyada da ahirette de Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimizin, salihlerin izinden, peşinden, dizinin dibinden ayırmasın inşallah. Yüce Mevla bizlere çok büyük lütuflarda bulundu. Onun bizim için hazırladığı en büyük lütuflardan bir tanesi de muhakkak ki cennettir. Ve en büyüğü tabii ki cennete girip cemalullah ile müşerref olmaktır. Fakat her nimetin bir külfeti olur. Nimeti elde edebilmek için gayret etmek, imtihanları geçmek gerekir. Yüce Yaradan اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. O ki, o öyle bir zattır ki ölümü ve hayatı yarattı, hanginizin daha güzel amel işlediğini size göstermek için. Bu dünya bir imtihan dünyası. Yüce Yaradan da imtihan etmeden hiç kimseyi cennete almıyor. Melekler Hazreti Adem'le imtihan edildi. İblis aleyhillâne Hazreti Adem'le imtihan edildi. Hazreti Adem, Hazreti Havva yasak edilen meyveyle imtihan edildi. Ve Yüce Mevla hepimiz için ayrı bir imtihan hazırladı. Ve denenmeden cennete mi gireceğinizi zannediyorsunuz buyurdu. İşte bu dünya hayatı bizim için bir imtihandır, bir sınavdır. Yüce Allah'ın hatırı için, Yüce Mevla'nın rızası için onun yasakladıkları şeyden kaçınacak mıyız? Yoksa iblisin yaptığı gibi yapıp nefsimizin peşine düşüp günahlara hiçbir engel tanımadan dalacak mıyız? Yüce Yaradan İnne sa'yekum leşette. Muhakkak ki hepinizin amelleri farklı farklıdır. Çalışmaları, gayretleri farklı farklıdır buyuruyor. Kimisi için cennet yolunu kolaylaştırıyor, kimisi için cehennem yolunu kolaylaştırıyor. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Kimine diyor Yüce Mevla kolay olanı kolaylaştırırız. Kimisine de فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى, zor olanı kolaylaştırırız. İslam'ı yaşamak kolaydır, cennete gitmek kolaydır. İslam'dan uzak durmak zordur, cehenneme gitmek zordur. İşte kimine cennete gidişi kolaylaştırırken, İslam'ı yaşamayı kolaylaştırırken, kimisine ise ateşi ve ateşe gidişi kolaylaştırıyor. Bu tabii ki neye göre yapılıyor? Bizim imtihanlar karşısındaki tavrımıza göre. Yüce Yaradan bazı günahlar koymuş. İnsanoğluna demiş ki, bu günahlara yanaşmayın, yaklaşmayın. Bunlar sizin imtihanınızdır. Sizin ebedi hayatınızı belirleyecek olan sınavınızdır. Sakın ha nefsinize uymayın. Eğer nefsinize uyarsanız da onun da bir çaresi var. Rabbiniz olduğunu unutmayın. Sakın ola tövbeden kaçmayın. Günah işlediğinizde dönün Rabbinize. Yüce Mevla'nın bizlere olan sayısız nimetlerinden bir tanesi de ayeti kerimede buyurduğu gibi Nisa suresinde İn tectenibu kebaira ma tunhavne anhu nukaffir ankum seyyiatikum. Şayet size yasaklanan büyük günahlardan kaçınırsanız küçük günahları sileriz buyuruyor Yüce Yaradan. Büyük günahlardan kaçının ki biz de küçük günahlarınızı silelim. Resul-i Kibri aleyhissalatu vesselam Efendimiz Müslim'in, Tirmizi'nin ve Ahmet bin Hanbel'in eserlerinde geçen hadis-i şerifte buyuruyorlar ki, 5 vakit namaz aradaki günahlar için kefarettir. Yani öğle namazını kılarsın, ikindiye kadar bir günah işlersen, ikindi namazını kıldığında arasındaki günahlara kefaret olur. Akşam ikindi ile, yatsı akşamla, sabah yatsıyla arasında işlenen küçük günahlara kefarettir. Ve yine bir cuma diğer cumaya kadar arasında işlenen küçük günahlara kefarettir buyuruyor. O küçük günahlara kefaret olabilmesi için birinci şart büyük günahlardan kaçınmak gerekiyor.
Küçük günahların silinebilmesi için Yüce Mevla'nın farz kıldığı ibadetlerin yerine getirilmesi gerekiyor. İki tane şartı var. Peki büyük günahlar nelerdir? Neden büyük günah deniyor? Özetle şöyle söyleyebiliriz. Ayet-i kerimede Yüce Mevla eğer o günahın cezasını ateşle belirlediyse, büyük bir azap vardır dediyse o tür günahlar büyük günahlardır. Aynı zamanda dinimizde o günah işlendiğinde eğer bir had cezası uygulanıyorsa o büyük günahtır. Günahların en büyüklerindendir. Kaç tane büyük günah olduğuyla alakalı sahabenin, alimlerin çeşitli görüşleri vardır. Mesela İbn Mesud radıyallahu anh der ki, büyük günahlar 4 tanedir. İbn Ömer radıyallahu anh der ki, büyük günahlar 7 tanedir. Abdullah İbn Ömer radıyallahu anh der ki, büyük günahlar 9 tanedir. Kimi alimlerse 70'e kadar çıkar bu günahlar diyorlar. Bazı alimlerimiz ise şöyle söylüyorlar. Büyük günahların hangisi olduğu gizlidir. Açıkta olanlar vardır ama bunların çoğu gizlenmiştir. Nasıl ki Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğu Yüce Mevla tarafından gizlenmiş, insanlar o süreyi ibadetle geçirsinler, Kadir Gecesi'ne isabet etmek için ellerinden geldikçe gayret göstersinler. Aynı şekilde Cuma vaktinde duaların reddedilmediği bir zaman vardır. Bu zaman gizlenmiştir. Ve insanlara denir ki bu zamana dikkat edin. Bu süre içerisinde öyle bir an, öyle bir zaman var ki dua ettiğiniz takdirde reddedilmez. İşte büyük günahlardan birçoğu da gizlenmiştir ki insanlara büyük günahlar sadece şunlardır dendiğinde o takdirde geri kalan küçük olarak kabul edilip insanlar da ona göre nasıl olsa bu küçük günahtır deyip işlemeye devam etmesinler diye. Ebu Talip el-Mekki Hazretleri buyuruyor ki, ben büyük günahların en büyüklerini şu şekilde özetledim. Anlayabileceğiniz şu şekle getirdim. Büyük günahlardan 4 tanesi kalbin günahlarındandır. Bunlardan birincisi ki en büyük günah olduğu kesindir, Allahu Teala'ya ortak koşmaktır.
Allahu Teala'ya ortak koşulduğunda bu günah kelime-i şehadet getirilip tövbe edilmedikçe, münker inkar edilip hak olan tasdik edilmediği müddetçe kesinlikle ve kesinlikle affolmayacaktır. İkincisi, Allahu Teala'ya isyanda devamlı olmak. Alimlerimiz derler ki, küçük günah küçük günah diyorsun ya, küçük günahı dahi sürekli işlersen, küçük günahın peşinden tövbe etmezsen o küçük günah büyük günaha dönüşür. Küçük günahın üzerinde ısrarla devam etmek onu büyük günaha dönüştürür. Isrardan kabul edilmemesi için yapılacak bir tek şey vardır: tövbe etmek. Bir kimse günde 1000 defa aynı günahı işlese, her bir günahının peşinden tövbe etse, günahında ısrarcılardan kabul edilmez. Fakat bir kimse küçük günah işlemeye devam etse, peşinden tövbe etmezse, o küçük günahlar dahi artık büyük günah olarak yazılmaya başlar. Tövbe de hemen onu da belirtelim. Bir günah işledikten sonra Ya Rabbi affet beni, affet beni Allah'ım, tövbe estağfurullah, estağfurullah, tövbe Ya Rabbi demek değildir. Tövbenin yeri kalptir. Kalbin acımasıdır. Kalbin seni kötülemesidir. Yazıklar olsun sana. Sen bunu nasıl işledin? Bunu yapmamalıydın diye kalbin seni kötülüyor. Dilinden de Ya Rabbi ben pişmanım diyorsan, işte o takdirde sen tövbe diyorsun demektir. Tövbede dilin hiçbir önemi yoktur. Kalbin seni kötülemediği müddetçe, bunu nasıl yaparsın diye seni ayıplamadığı müddetçe. Üçüncüsü, Allah'ın rahmetinden ümidi kesmektir. En büyük günahlardan, kalbin işlediği en büyük günahlardan üçüncüsü. Bir kimse ben o kadar günahkarım, o kadar günahkarım ki Yüce Mevla beni affetmez derse, Yüce Mevla beni kesinlikle affetmez, affetmeye gücü yetmez manasında böyle bir şey söylerse Allah muhafaza İslam dairesinin dışına çıkar. Okyanuslar kadar günahımız olsa Yüce Mevla rahmetiyle kendine dönen kulunu affeder. Tövbe edenin tövbesini kabul eder. Bir kimse benim Yüce Allah'ın karşısına çıkacak yüzüm yok diyemez. Bunu diyorsa en büyük günahlardan birini işliyor demektir. Yüce Mevla ben kulumun zannı üzereyim buyuruyor. Kulum beni nasıl bilirse ben öyleyim.
İşte vefat etmek üzere olan genç, hayatı boyunca kötü yollarda dolaşmış, vefat etmek üzereyken başlar ağlamaya Bağdat'ta. Öyle bir ağlar, öyle bir ağlar ve der ki: Ya Rabbi, ben anneme iyi bir evlat olamadım. Ona karşı asi oldum. Fakat anneme dense ki oğlunu ateşe atacağız, annemin gönlü buna razı olmaz. Annemin merhameti buna müsaade etmez. Annemdeki merhamet, sen rahmetini 100 parçaya bölmüşsün, bir parçasını bütün mahlukata dağıtmışsın. Annem ne kadar hisselendiyse sadece o kadar merhameti var. O bu kadarcık merhametle beni ateşe atmaya dayanamayacaksa, ateşte yanmama dayanamayacaksa, ben senin beni ateşe atacağına inanmıyorum ya Rabbi diye hüngür hüngür ağlar ve ağlarken vefat eder. O gece Bağdatlı herkes rüyasında o gencin cenazesine kim katılırsa geçmiş günahları affedilecektir diye rüya görürler ve her biri onun cenazesine katılırlar. Yüce Mevla'nın affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi radıyallahu anh'ı affetti, sahabelerden oldu. Hazreti Hind'i affetti, sahabelerden oldu. O nice günahkarları günaha dalanlara affetti ve affetmeye de devam edecektir. Yeter ki kul Rabbi olduğunu bilsin, Rabbine dönsün, Rabbine yönelsin, Yüce Allah'a hüsnü zanla baksın, onun affedici olduğuna bütün yüreğiyle inansın. Ve kalbin günahlarından dördüncüsü ise Allahu Teala'nın vereceği cezadan emin olmak. Evet, bir kimse derse ki haşa ve haşa, Allah beni cennete koymayacak da ne yapacak? Kimi cahiller böyle sözler sarf ediyorlar. Cenneti garantilemiş gibi konuşuyorlar. Ben kesin cennetliyim diyorlar. Allah muhafaza. Bu büyük bir cehalettir, büyük bir gaflettir ve Yüce Mevla'yı tanıyamamanın bir göstergesidir. Hiç kimse sonundan emin olamaz. İman edip salih ameller işler, Yüce Mevla'nın rahmetiyle imanla ölmeyi tabii ki ümit eder. Fakat ben kesin cennetliyim, ne yaparsam yapayım cennetliyim gibi bir düşünce, benim kalbim temiz, ben tabii ki cennete gireceğim gibi bir düşünce insanı günaha sokacak dördüncü büyük günahtır kalbin günahlarından.
Dört tanesi dille alakalıdır bu büyük günahların. Bunlardan birincisi yalan yere şahitlik etmek. Yalan yere şahitlik yapıldığında, birisinin hakkı diğerine geçtiğinde çok büyük bir günah işlemiş olur. O yalancı şahitlik yapan, konuyla alakalı tehdit eden ayetler ve çok fazla hadisi şerif vardır. İkincisi, namuslu bir kadına iftirada bulunmak. Bu da dilin işleyeceği en büyük ikinci günahlardandır. Üçüncüsü, yalan yere yemin etmek. Yemini gamus. Yalan yere yemin etmek. Kişiyi ateşe atacağı için, götüreceği için gamus denmiş. Bir kimse ya derse, alimlerden bir grup diyor ki o kişi dinden çıkar. Bir grup diyor ki çok büyük günahkar olur. Kısaca onu da söyleyelim. Gelecek zamanla alakalı yapılan yeminlerde kefaret vardır, yerine getirilmediğinde. Geçmiş zamanlarla alakalı yapılan yeminler ya doğrudur ya yalandır. Yalanın tarifi ise kalp ile dilin uyuşmamasıdır. Yani kalbinde o olayı farklı, dilinle onu farklı anlatıyorsan ve bunu da yeminle kuvvetlendiriyorsan, Yüce Allah'ı yeminine yemin ederek kendine şahit tutuyorsan, o takdirde Allah muhafaza en büyük günahlardan biri işleniyor demektir. Ve üç tanesi de mide ile alakalıdır bu günahların, en büyük günahların. Onlardan birincisi içki içmek, ikincisi yetim malını yemektir. Bir diğeri de hepimizin bildiği gibi faiz yemektir. Bunlar midenin, karnın günahlarıdır ve iki tanesi de cinsel uzvun günahıdır. Bunlardan bir tanesi zina, diğeri ise eşcinselliktir. İki tanesi elin günahıdır. Bunlardan bir tanesi adam öldürmek, bir cana kıymak. İkincisi ise hırsızlık yapmaktır. Bir tanesi ayakların günahıdır. O da savaştan kaçmaktır. Bir Müslüman ülkesi savaşa girdiğinde, düşman ordusuyla karşı karşıya geldiğinde Komutanı tekrar toparlanmak için çağırmadığı müddetçe savaş alanını terk etmez, geriye dönmez. Bir tanesi ise bütün bedenin günahıdır. O ise anne ve babaya asi olmaktır. Anne ve baba İslamiyet'in emrettiklerine ters şeyler söylüyorsa tabii ki anne ve baba dinlenmez. Örneğin bir baba diyorsa ki amcanla konuşmayacaksın, teyzenle konuşmayacaksın ya da bir anne aynı şeyleri söylüyorsa anne ve babaya itaat edilmez bu hususta. Haklarını haram etseler hakları haram olmaz. Çünkü Allah'ın hakkı anne ve babanın hakkından önde gelir. Fakat İslamiyet'in söylediği bir şeyi söylüyorlarsa ya da İslamiyet'in sustuğu hususlarda bir şeyler diyorlarsa anne ve babaya itaat etmek gerekiyor. Mesela bir anne evladına diyebiliyor ki eşini boşa. O evlat bu hususta annesini dinlemek zorunda değildir. Yeter ki anne ve baba Yüce Mevla'nın söylediklerine ters şeyler söylemesinler. Bu saydığımız günahlar, namaz bu günahları temizlemiyor. Cuma bu günahları temizlemiyor. Ya da iki umre hakkında da var, hac hakkında da var. Temizlemiyor. Bunların temizlenebilmesi için muhakkak ve muhakkak Yüce Mevla tövbe istiyor. Kul tövbe edecek. Ve Yüce Mevla kim bu durumlardan sonra, bu büyük günahlardan sonra illa men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan, kim tövbe edip, iman edip salih ameller işlerse feulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasanatin, Allah onun kötülüklerini iyiliğe tebdil eder buyuruyor. Muhammed Raşid Kuddise Sırruhu Hazretleri ile birlikte tövbe ederken çok büyük hatalarla, günahlarla hayat sürmüş bir tanesi Muhammed Raşid Hazretleri ile birlikte tövbe ederken ki mübarek nasuh tövbeyi anlatıyor, öğretiyor. Ya Rabbi bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım diyor. Karşısındaki kişi de aynen öyle tekrar ediyor. Keşke yapmasaydım diyor Muhammed Raşid Hazretleri. O kişi diyor ki keşke daha fazla yapsaydım.
İnşallah bir daha ben yapmayacağım, İnşallah bir daha ben yapmayacağım diyor. Bu cümleler nasuh tövbenin altı şartını içinde bulunduran cümlelerdir. Allah dostları bir araya getirmişler ki insanlar bu üç cümleyle nasuh tövbeyle tövbe edebilsinler. Ve ey iman edenler, Allah'a topluca tövbe edin buyuruyor Yüce Mevla. Birlikte tövbe ediliyor. Orada bulunanlar hemen o kişinin yanına giderler. Neden böyle söyledin? Der ki, ben Muhammed Raşid Hazretleri ile birlikte tövbe ederken Ya Rabbi bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım dedi. O deyince ben de tekrar ettim, bir baktım günahlarım dağlar gibi olmuş. Keşke yapmasaydım dedi Muhammed Raşid Hazretleri. Bir baktım bir anda onlar sevaba döndü. Sevaba döndüğünü görünce keşke daha fazla yapsaydım dedim. Aynen ayeti kerimede geçen olay Muhammed Raşid Hazretleri'nin kerametiyle bir kulun üzerinde cereyan etti. Bunu görmek ya da görmemek önemli değil. Yüce Mevla bunu vaat ediyor. Yeter ki kul samimi bir şekilde Yüce Mevla'ya yönelsin. Samimi olamıyorsa samimi tövbe edenlerle birlikte tövbe etsin ki onların hatırına inşallah tövbesi kabul olur. Rabbim bizi her türlü günahtan uzak duran, günahı kötü gören, özellikle de büyük günahlardan sakınanlardan eylesin. Hata ettiğinde, günah işlediğinde de nasuh tövbeyle tövbe edenlerden eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.